Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir CS2 videosuyla karşınızdayız ya ve yanımda her zamanki gibi Aykut var. Hoş geldin Aykut'cum.
Hoş bulduk Deniz'ciğim.
Bugün gayet iç açıcı bir haritadayız. Yeni gelen topluluk haritalarından Basalt'tayız.
Aynen öyle.
Manzara çok hoşuma gitti benim. Daha oyun başlamadan haritayı tam bilmiyoruz.
Abi bu arada şöyle bir arkana bakarsan yakında, çok yakında kanalımızda olacak yeni bir seri Death Stranding'in de haritasına oldukça benziyor. Bunu arkadaşlar da fark edecektir. O seri geldiğinde de daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar.
Çok güzel ya.
Abi harita bayağı güzel bu arada.
Aynen. Yani haritanın başlangıcı güzel de bakalım içerisi nasıl Aykut'cum.
Buradan B'ye gidiliyormuş. A'ya gitti ya. Abi sanki şey anımsattı burası bana ya.
Burada
Antarktika'da bir köyde geziyormuş gibi.
o ne ya? Burada biri sıkıyor. Ben ona pikledim. Öldürdüm.
Burada adam var sağında.
Üçlü de <laughs> tek.
Allah. Abi nereden öldüğümü bile anlamadım.
O da öldü. Come B. B'ye gidelim bakalım. B boş. Adam A'ya kuruyor. B'ye geliyor galiba şu anda adam. Adam sanırım önümde bir yerde çıkacak Aykut ya.
Abi dörde bir her türlü bizde ya be.
Yine.
Nice.
Bu da öldü. Güzel. Ya harita gayet güzel ya ama galiba bir sürü saklama yerleri var. Camlarda falan da piklenebiliyor galiba ya. Onlara dikkat etmek lazım.
Burada yaşamak ister miydim?
İsterdim. Sağlıklı hayat.
Abi bak deniz fenerinden anlaşılacağı üzere tam dediğim gibi burası böyle okyanusa kıyısı olan bir Antarktika'ya benziyor ya.
Doğal ürünler.
Antarktika köyüne benziyor. İskandinav'ı çok güzel yansıtmışlar Deniz.
Gayet güzel.
Mimarisini.
Bu kapı açılıyor mu? Bu da açılmıyor.
Biri sıkıyor abi.
Ben bir anda arkaya baktım.
Abi koşalım, adam bombayı falan çözmüş.
Güzel.
Abi burada manzara daha dehşet.
Nice.
Tam dediğim gibi bu arada.
Aynen.
O manzarayı görmek için bir daha oraya gideceğim abi.
Hemen arkadan geliyorum Aykut'cum.
Bu arada sizlerle birlikte biz de ilk kez keşfediyoruz.
Burası galiba B long olarak geçiyor.
Ben buraya bir bomba attım.
Burada biri vardı az önce.
Normalde harita sol üstte haritanın altında nere oldu yazıyordu. Şu an yazmıyor arkadaşlar acaba. Ben ne bug'a girdi?
Aa burada.
Sende de öyle mi?
Abi her yerden adam çıkıyor gördüğün gibi. Burası sanırım bir kuyu gibi bir şey, anlamadım abi. Çok...
Sende şu an haritanın altında nere oldu yazıyor mu?
Yok abi yazmıyor.
Normalde yazması lazım. Acaba bug'a mı girdi diye düşündüm de sende de yazmıyor.
Abi gel. Burada okyanus manzarası var ve adam da var abi. Smoke'un arkasında.
Nasıl çıkmış oraya ya? Buradan çıkış var. Ben bu haritayı diğer haritadan daha çok beğendim Aykut'cum ya. Ne düşünüyorsun?
Ya ben ikisini de beğendim ya. O harita da güzel aslında.
Aynen ama dediğin gibi çok karışık biraz yani. Her yerden adam fırlayabiliyor. Sanki burada öyle gibi ama bu haritanın...
Burası biraz açık alan ya, bir de sert manzaralar.
Aynen.
O yüzden hoşuna gitmiş olabilir.
Bu harita benim içimi ısıtıyor. Orada neden insta bomba atıyorum bilmiyorum. Buraya bir molly atacağım. Flash kayada sekti. Senin önünde olabilir Aykut'cum ya.
Gel abi okyanus manzarasına bakalım biz ya. Boş ver.
Buraya iki sandalye atıp oturmak ister miydin?
İsterdim ya. Şu manzarayı izlemek çok keyifli olurdu abi.
Ama çok sert çarpar havası, ama dikkat etmek lazım.
<laughs> Güzel bir çay içerdik orada seninle abi.
Mis gibi.
Yanında da yaş pasta ya da cheesecake güzel olabilir.
<laughs>
Peki frambuazlı cheesecake mi, limonlu cheesecake mi sence?
Peki,
Yoksa San Sebastian cheesecake
üçünden birini seçmek zorunda mıyım?
mi? Yo, aslında üçünden de birer dilim <laughs> koyup yiyebiliriz.
Ben Lotus'lu cheesecake demek istiyorum. Ben Lotus bağımlısıyım Aykut'cum.
Lotus mu?
Evet.
Onu ben bilmiyorum Denizciğim.
Öyle mi?
Öyle öyle bilmiyorum.
Lotus kremasından cheesecake sosu yapılıyor ya, direkt Lotus.
Abi burada biri var.
Bisküvisi de var.
Abi bizim takım da çok hemen bombayı kuruyor ya.
Adam önümde ya, önümde. Bizim base'deydi galiba.
Abi ben nasıl gideceğim oraya? Buradan koşturuyorum.
Direkt koş koş Aykut. Yok seni götürür bir şekilde. Önümde bir yerde adam var bu arada.
Aynen biri koştu buradan ama.
Solda.
Lan oraya nereden gidiliyor?
Abi.
Adamlar seni bir tık duydu galiba. <laughs>
Evet. Bu arada biz hep B'ye gittiğimiz için, A'ya hiç gitmediğimiz için <laughs> yolunu bile bilmiyorum. Bir de A'ya gidelim Deniz'im. Sağdan gidelim ya. Hep deniz manzarası için B'ye gidiyoruz.
Olur olur. Olur, gidelim gidelim.
Orayı da bir keşfedelim. Hello guys. <laughs> Geç kalınmış bir hello. Ama hiçbir şey için geç değildir ama, değil mi Deniz?
Aynen aynen öyle.
Bu ev güzelmiş. Yanımdaki adam.
Bomba atacağım.
Abi şuradaki ayı postu sana bir hikayeyi hatırlatayım.
Hatırlatıyor hatırlatıyor.
Çölde geçen bir hikaye.
Buradan galiba boost yapılabiliyor.
Yoksa
<laughs> Nice bro.
arkamda biri var.
Yakıyorum abi, sen gel buraya. Bombayı kuruyorum ben.
Abi bu ne? Ben nereye bakacağım? Her yerden adam var.
Site one low HP. Allah.
La bomba nerede?
<laughs>
<laughs> Bu harita bizi bitirecek gibi ya. A site'ı hiç sevmedim ya. Let's go B guys.
Aynen, B daha iyi.
Abi B'ye gidelim. A'da her yerden biri çıkıyor ya. B en azından belli abi.
Arkadaşım bir AK'ni bana bir droplayabilir misin ya? Bir şey bakacağım.
Lan. Bizim mavi ağzıma bomba attı az önce.
Gördüm. O mu attı?
Evet.
Havaya flash. Kaos flash'ı.
Dur abi, ben arkaya bakacağım. Arka gelmiş bile bu arada.
<laughs> Bro, are you okay?
Aa, ikisi de burada, ikisi de burada. Two behind, two behind.
Geldim abi. Önünden mi geliyorlar?
İkisi de burada abi. Adam delirdi. Ah be, vuramadım.
Ya beni görmüş.
Abi asisti kimin aldığına bakar mısın benden?
Gördüm gördüm.
Nice.
Run. <laughs>
Öldü galiba. <laughs> İkisi de öldü.
Bizim mavinin delirmesi de komikti bu arada.
<laughs> Aynen. Adam acı çekti ya.
Abi mavinin resmindeki Türk değil mi ya? Böyle bir adam vardı.
Aynen.
Profil resmindeki. Bu Türk bir adam değil mi ya?
Evet evet. Evet. Onun resmini koymuş.
Ne alaka? Nereden buldun da koydun onu sen?
Harbiden ya.
Adamın kendisi bile şaşırır buna ya.
Şuraya çıkılıyor mu acaba ya? Buradan
Abi bu arada hemen açılıyorlar arkamızdan ha.
nereye gidiyor? Ha, geri buraya geliyormuş.
Ben arkaya bakayım da hemen geliyorlar çünkü.
Smoke'tan bir yalan atacaktım az daha, ölmedi.
Abi çok da gösterme, ben çünkü burada saklanıyorum.
Tamam.
Biri geldi.
Vurdu beni. Nice. Boş galiba site. Emin değilim ama.
Burada adam ya, benim tam karşımda bir yerde.
Nice.
Extra money.
Aküçüm bir AK droplayabilir misin?
Tabii ki. Vallahi.
<laughs>
Abi ne çabuk geldi ya.
Şuradan mı dedi?
Aynen oradan çıktı galiba. Gerçi orası City'nin dibiymiş. Biz fark edemedik de.
Buradan çıkılmıyor değil mi? Buradan boost yapılıyor mu acaba?
Yok abi.
Burada kırılan bir kapı var. Buradan boost yapılıyor galiba Aykut'cum ya.
Aynen. Deneyelim onu. Ama biz gidene kadar adam çıkıyor ya oraya.
B boş galiba. At koşuyor bizim arkadaşlar.
B'nin arkasından gelecekler bence Deniz. Oraya dikkat et abi.
Buradan mı?
Aynen. Bence oradan gelecek.
Biri öldü, bakalım diğerinde.
Birini vurdu bu. Ben bakıyorum bizimkiler orada.
Üstüne durulmuyor galiba onun.
O da öldü abi.
Çıkamadım.
Abi mid ve A bizim için kötü ya. B'den devam.
Aynen. Ya aslında A'ya da kolay giriliyor da. Tam A'ya emin olamadım.
A yani gidebiliriz bilmiyorum ama her yerden biri çıkıyor. Onu ben çözemedim.
O şeyden boost yapalım arkadaşım, geldi.
Oraya midden gidiliyordu galiba. Buraya çıkmıyor mu orası ya?
Buradan.
Şurası işte.
Aynen aynen. Geldi, kapıyı açtı. Evin içinde var bir tane. Nice.
Alttaki adam bizi bitirdi ya. Kimse göremedi onu.
NT.
Panel galiba değil mi?
Aynen. Yo değil değil. Son el değil pardon.
Ha 7-5'e kadar yolu var. Ya da 8-4. Bizimkiler çekti. Ben de zırh ve Deagle aldım.
Ben de Deagle, çelik yelek bir de bomba aldım. Şuradan gideceğim ya. Bomba bende kaldı ya. İnşallah ölmem. İnşallah ben ölmem.
<laughs> Anla ki.
Belki bombayı kurarım ya en azından. Kuruyorum merak etme ya.
Kur abi kur. Karşıda zaten bir kişi oynuyor. O da herkesi vuruyor. Haritayı ezberlemiş galiba. Nice try abi yani. 5'i de yaşıyor.
Ya ne yapalım, yapacak bir şey yok ya. Zaten ben Eko gibiydim. Çekeriz şimdi.
Abi yalnız bu karşı takımı taşıyan adamın profiline bir bakayım dedim de. 1800, 1700, 1500 levelli arkadaşları var abi.
O ne ya?
Çok değişik yani. 1800, 1700, 1500, 1200, 1950 böyle gidiyor.
Steam levelleri değil mi ya? Onlar, o ne öyle ya?
Evet. Evet.
Ben de ilk defa görmüş oldum o levelleri.
Lan envanterini merak ediyorum. Bu ne ya? Adam üste çıkmış. Nasıl çıktı oraya?
Nereye çıkmış? Çatıya mı?
Yok şurada konteynerin önünde de. Acaba oraya çıkılıyor mu? Şurada arkadaşım. Arkadaşım ben Allah. Giderken kör oldum. Kötü oldu o ya.
Arkadan açılıyorlar galiba. Ne yapacağız?
Ben öldüm. <laughs> Ben bunu yapacağım.
Ben geri B'ye dön. Hocam ama bak. Yani turuncu hiçbir şey demiyorum Denizciğim.
Turuncu seni bitirdim sence.
Ben ölmeyebilirdim abi orada. Yani bekledi bir de ben ölene kadar bekledi abi. Yorum yapmayacağım ya.
Defansı da mı <laughs> B'de oynasak ne yapsak?
Ya şu bankta oturmak isterdim ya. Bizim planladığımız okyanusun sesi çok rahatlatıcı ya.
Arkadaşım A koşuyorlar. Sen ses vardı. O ne ya? Chat attı bana. Site girmiş. Adam vuramadım. İki tane daha site var. It's A.
Bunlar A gelecek gibi ya.
Büyük ihtimal.
Full eko yapalım böyle ya. Hiç çekmiyorum ya.
Full. Tamam. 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 Ben Deagle aldım. Sadece zaten sonraki zırh ve param var. Bir önümüzde adamlar. Yeşil sert bastı. Arkadaşım al sen bunu.
Arkalayalım şuradan.
Bende zaten Deagle var. Adamlar hiç ses de vermiyor ya. Saklanıyorlar mı acaba? Bak.
Abi headshot da attım ama yemedi ya. Makon.
Gerçekten eko adamları pustuğunuz yere bak ya.
Hı hı.
Abi bu ne ya?
Ne oldu? Ha, tek başına adam oynuyor.
Bu adam ne yapıyor? Ne yapıyor böyle anlamadım. Eliyle koymuş gibi herkesin nereden geleceğini biliyor. Kuşları falan yani. Çok sert.
Ya bir kişi oynuyor, onu vursak zaten el direkt bitiyor ya. Alırız bu maçı.
A'da yatalım abi.
Bekliyor burada ya. Ben bu adamı yine bir raporlayayım Aykut'cum. Ne olur ne olmaz.
Abi o adam volek olabilir ya.
Garanti Gaming.
Ben şüpheleniyorum.
İki kere raporladım hepsinden. Önden herkes yolluyor, sonra bait diyor, sonra vuruyor herkes.
Ya şu turuncu da sürekli yani arkası dönük adamlara vurmayıp bizi öldürtüyor. Bu da beni tilt etmeye başladı. Bir anda comeback yiyeceğiz gibi ya.
Aynen. Bakalım.
Şuradan gidiyorum. Geliyor.
Bomba var elimde, attım. Ben geri döndüm Aykut'cum, ne olur ne olmaz.
Ben de patlattım bombayı.
Ha, öldü zaten o galiba ya. Hadi yine nerede bekliyorlar?
Abi burada biri daha varmış. Silah var. Gel, AK var burada.
B'ye girdiler. Biri çok low. Ulan very low HP. Headshot dedi, benden ölmedi ya. Girdiler B'ye.
Gideceğim abi inşallah. <laughs>
Low olan öldü. Sonuncu şey. Malum adam değil. 98 vurmuşum ona da Aykut'cum ya. Adama. Vuramadım, öldüremedim adama. 98 galiba, şu an pek göremiyorum. Parlıyor çünkü. 88 de olabilir. <laughs>
Bu adam kafayı çekmiş kesinlikle yani.
Aynen. Acı çekiyor galiba ya. Ben B'ye gideceğim bu el ya.
Abim bak turuncuyu benden uzak tut lütfen ya.
Peki abi. B'ye flash geldi.
Abi A'ya gelen yok gibi.
B, M, B var abi burada. Ben B'den bir açılıyorum. Burada bekliyor büyük ihtimal ama belki bu.
Base'den bekliyor gerçekten ya. Bomba yedi.
Abi bekleyin bekleyin. Tek tek indirecek yoksa.
Aynen. Sen bekle abi orada. Ben buradan ses verdim. Körüm. Sana piklemez bekliyor çünkü seni bilmiyor.
Pikler o pikler, merak etme abi. Ama bence sen de biliyordur abi. O ne la? Abi buna hiç kimse vurmadı mı ya? 93 vurmuşum adama.
Aynen, ben de 7 vurdum, öldü adam. Ben A geleyim ya. Kimse A gelmiyor galiba. Biz A oynayalım. Buranın acaba midi neresi? O şeyin olduğu yer mi acaba? O kırılan camın olduğu yer mi?
Mercedes servis var ya. O orası galiba.
Bomba da ben attım. Var galiba Aykut'cum, ben yaktım orayı. Yanıyorlar. Şuraya geçiriyor olabilir mi ya? Var var Aykut'cum, var. Geliyorlar. Bir tane daha var. Nice.
Reload'dayım abi.
Nice. Ha, sonuncu yine Baiter Kill Dog kaldı. Nerede bilmiyorum ama. Burada burada. <laughs> Aykut'cum trafa bağladım arkadaşa. Bu el iyi oldu ya. Bu el adamların bütün comeback umudu söndü bence.
Şu Burcu Ali ile o arkadaş profiline baktım mı?
Onu tilt ettim abi. Merak etme. Burada kimse yok gibi. Ya bekliyorlar ya da yok yani.
Ya 2 saniye haritaya bakıyorum. Adam çıkıp headshot atıp kaçıyor ya.
Var mı info? B mi?
B olabilir.
Ya bekliyordur o bir yer şey birincileri. Beklemiyormuş. Öldü ama en azından. Geliyorum abi oraya doğru.
Benim 10 canım kaldı zaten.
Is it me?
B'deler B'deler.
Geliyorum abi. Dayanın, geldim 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 geldim. Abi bir tane daha indir yeter bana ya. Ha indirmişsin, tamam geldim.
Abi 10 canım var, saklanmam lazım.
Abi geliyorum ben. Sen ölme abi, ben geldim. Helal.
Site'da.
Gösterme gösterme. Abi bana bakması diye shift basıyorum.
Abi soldan geldi.
Tamam.
Abi o bir saniyelik timingde headshot atan kim tahmin et bakalım.
O birinciler mi?
Evet. Adam müthiş timing yapıyor ya.
Harbiden ya. Bu el B'ye gidelim ya. Neyse sanki B rush gelecekmiş gibi hissediyorum. Main'e bir smoke atacağım.
Bir uçak mı geçiyor? Bir ses geliyor ya bazen.
Yakamadım ya.
Bir bomba atıp açabilirim sumu abi bakacaksın.
Aç aç. Aç abi aç. Gözükmedi kimse. Ben dönüyorum Aykut'cum. Okey.
Göstermiyorlar. Nereye çıkmış o ya öyle? Biri evin içindeydi, öldü abi. Burada burada. Ya Şerif. Solunda deniz üstünde.
Yapma ya.
Be careful abi.
Şuradan yol var mı acaba? Bence o B'ye gidecek. Ne diyorsun?
Risk al abi, B'de bekle. İçine doğar onun zaten senin pozisyonun ya.
Aynen net.
Kesin şuradadır diye pik atar.
Daha B'ye gelemez herhalde ya.
Abi şu sağdan çık istersen. Ya buradan değil, yok yok oradan değil.
Şuradan mı?
İlerideki evden. İçeride olabilir ama dikkat et abi.
Aynen.
Beni buradan vurmuştu. Başka. Helal be. Bu iyi oldu ya. Abi benim anlamadığım bu seni daha önce gördü. Niye sıkmadı acaba? He?
Ben de anlamadım abi.
50 kere headshot atardı o şeyde ha. Timing'de.
Abi silah atabilir mi ya? Parası olmayan varsa.
Herkes çekmiş gibi ya. Gel yine B'ye gidelim, döneriz abi.
Yo guys, can you subscribe our channel? Aa, adamla cevap vermedi. Pek <laughs> umurlarında olmadı ya.
<laughs>
Nakıçım burada adamlar var. Sana doğru geliyorlar. Diğer de orada.
Ya kaçamadım ya. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz.
GG guys.
Çok eğlenceli, biraz da tilt edici bir maç oldu aslında.
<laughs>
Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun açıklama kısmından diğer sosyal medya kanallarımızı takip edebilirsiniz. Sözü Deniz'ime bırakıyorum.
Aykut'cum teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.